Ben düzenleyeceğim bunu.
Yaylada yayımızı tahta yayıp çalkardık, ayran yapardık. Ayranı o zaman kap yoktu, teneke vardı. Tenekeye doldururduk, sepete koyduk, yüklenirdik sırtımıza, köye getirirdik. Köyde kışlık taranamızı yapardık. Tamam. Köyden yüklenirdik unumuzu, sırtımıza yaylaya giderdik. Yaylada ateş ekmeği yapardı rahmetli anam. Ateşe koyduk, pişirirdik, yerdik. O zaman lezzet vardı. Şimdi lezzet bile yok, tat yok hiçbir şeyde. Yayladan aşağı odunumuzu, yakacağımızı hep sırtımıza taşırdık.
Tamam. Teşekkürler.
Eskiden gelinleri bu kaydelan kınalardılar.
Aa, çekilin ha. Kale kapısı. Ha. O bizim
Nerede kale?
Evet. Onlar bu dediği doğru açıktı gösterirsin de. Bizim hacı önde de. Ha, o konak. Bizim hacı önde de.
Eskiden gelinleri bu kaydelan kınalardılar.
Gelin ağlama, gene gider da gelirsin. Elif hocam <laughs> devam et.
Devam devam. Senden kopya çekiyorum.
Öyle mi?
Gene gider da gel.
Gelirsin. Hani suyunu kuru koydu bir şey koydu derdiler de.
Hacı kız yenge sen bana hatırlat, ben söyleyeyim.
Hani eski yengeler.
Ağlam.
Geline göre bir ana,
O da ağlar yana yana.
ağlar yana yana. Geline göre bir baba, o da.